Sadece umut değil, şüphe de her yerdeydi.
Ya saçlarım çok kötü gözüküyor değil mi? Spor salonundaki o berbat kurutma makinesi yüzünden.
Siz salona akşamları giderdiniz.
Öğlen yediğim salatayı susam koymuşlar.
Kalori vücuda ne kadar zamanda yerleşiyor biliyor musun sen?
Güneş, bana söyleyeceğim bir şey var mı? Toplantıya geçeyim.
Hayır. Ee, parfümünüz ne kadar güzelmiş.
Al, senin olsun. Bende büyük boy var.
Gerek yok.
Al al. Alaz odasında mı?
Ee, bana hediyemi ne zaman veriyorsun? Biliyorsun, beklemeyi hiç sevmem.
Ne hediyesi?
Hani şu pahalı takı. Satış elemanının gözünü boyamak için aldın.
Takı almadım. Direkt rüşvet verdim. Bir avukat, bir kanun insanı olarak rüşvet verdim.
İlk kez yaptığın şey değil Alazcığım. Niye bu kadar sarsıldın?
Çünkü çok sıkıldım bundan Mehveş. Efendim Selin'cim. Nerede bulmuşlar?
Ne olmuş?
Seni niye götürüyorlar ki oraya?
Ne olmuş? Ne olmuş?
Allah kahretsin. Taner'in cinayet silahını bulmuşlar. Selin'in parmak izleri varmış.
Biliyordum işte. Dedim sana katil diye. Alaz nereye gidiyorsun? Onu hapse attıkları anı kaçırmak istemiyorsun değil mi? Ben de geleceğim.
Seyretmek için değil. Selin benim hala müvekkilim.
Ne oluyor? Biz haklı çıktık Güneş. Bizim dediğimiz çıktı. Selin'in parmak izi çıktı babamı öldüren silahta. Biz kazandık. Biz.
Hiç itiraz etmeyin. Meryem'i neden öldürdüğünü öğrenmem lazım.
Güneş. Güneş, Meryem'le ilgili bir bulgu yok şu an.
Beni Selin Hanım'la görüştürün. Lütfen. Bir dakikacık bile olsa. Bakın ben bunu öğrenmezsem hayatıma gerçekten devam edemeyeceğim.
Vay be diyeceğim. Sen, sen çok fenasın. Korkuttun enişteyi. Bak şimdi ofiste bir bayram havası.
Enişte mi? Ya gerçekten iki ananası enişte mi oldu?
Ya ananas ne kadar pahalı biliyor musun? Hmm.
Çok iyi, çok.
Su, sen benim blogumu okudun değil mi?
Dicle ne olur alınma ama bakmadım ya.
Sağ ol canım.
Sen okudun. Aslı okudun değil mi blogumu? Blog blog. Benim blog. Kendine ait bir blog.
Bloklar hala yaşıyor mu ya?
Yaşatıyoruz. Sen. Tam senlik hareket bunlar Cihan ya. Böyle komik olmayan videolar, şakalar. Sen okudun blogumu. Sen okudun.
Niye ben hayattan bezmiş, hayatta hiçbir beklentisi olmayan bir insan mıyım? Ben niye şey blog okuyayım? Ben daha blog bile diyemiyorum. Ne işim var onda?
Evet. Toplantı raporları. Kim ister?
Ne? Buyurun, ağzınızın tadı yerine gelsin. Enişte vitesi arttırmış. Önemli enişte. <laughs>
Teşekkürler. Seni gerçekten seviyor olmalı. Bu jestler, o karta yazılanlar. İlişkiniz öyle kolay kolay bitmeyecek anlaşılan.
Yok ya sanmıyorum. Ee, öylesine de olabilir Sergen Bey. Sergen Bey. Sergen Bey. Öncelikle söylemek isterim ki bu çiçeklermiş, çikolatalarmış yani ben hiç sevmem. Çok gereksiz bulurum.
Kadın gözüyle nasıl oluyor bilmiyorum ama bir erkek olarak bunları gönderen kişinin sana çok çok derin duygular beslediğine eminim.
Ee, yok ya ben sanmıyorum yani. En azından bende yok. Ben hiçbir şey beslemiyorum.
Yok mu? E daha iki ay önce sana evlenme teklifi ettiğinde havalara uçuyordun. Hı? Hatta birkaç kez sizi telefonla konuşurken duydum. Onu ne kadar sevdiğini, aşkla bağlı olduğunu, tutkuyla sevdiğini bunları anlatıyordun.
Anlatıyordum değil mi?
Hı hı. Hı? Ya bence bu kadar kolay bitmiş olamaz. Tabii benim bilmediğim şeyler olabilir. Hı? Anlatmak istersen dinlerim. Yıl dönümü için ufak bir parti yapacağız. Barışırsan nişanlını da getir.
Yok artık. Ofise mi çağırayım? Buraya.
E, ofistekiler hepsi çikolataları yedi. Biz de ona bir jest yapalım değil mi?
Sergen Bey bunlar önüne ne koysa yer zaten. Aç bunlar. Yani hiç böyle nişanlımla alakası yok bunların yani.
Tamam, barışırsanız bekliyorum.
Cihan! Bırakın onu çabuk.